4 yaşındaydı ben aldığımda. Torunumun kuşuydu. Ama benimle arasında çok değişik bir dostluğumuz var Duman'la. O beni çok sevdi, ben de onu çok sevdim. Ve şu anda dışarıda gezebiliyoruz, İstediği yere gidebiliyor. İstediği zaman uçabiliyor. Tekrar ben gel deyince geliyor. Çok seviyorum Duman'ı. Duman da beni hiç bırakmaz. Sürekli evde de beraberiz. Beraber yemek yaparız, beraber iş yaparız. Söz dinler, çok akıllı bir kuştur. Şimdi gördüğünüz gibi yine uçtu. Beni görmezse korkar. Buradayım Duman, gel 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 gel. Beni gördüğünde gezeriz parkta. Sıkıldığı zaman parka gideriz. Parkta çocukları çok sever. Ama kimseye gitmez. Şu anda gördüğünüz gibi gel oğlum buradayım, gel gel gel. Duman buradayım. Uçmayı çok seviyor. Gel paşam. Şu anda sizin başınıza kon. Gel oğlum hadi gel. Gel buradayım. Hadi gidiyorum ben. Gel. Artık o da benim bir çocuğum gibi oldu.